Yeah. Yeis on court, bitch. Yeah. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Yeah. Tanınmak değil amacım anca müziktir. Velhasıl öyle düşünüyorum, acaba neden geciktim? Şu bandrollü raflarda yerimi almayacağım. Çünkü bu insanlar diyecektir rap yapmak eziklik. İnce ve yumuşaktır rap müzik bir kadın teni. Çiftleşmek istiyor isterik bir kadın gibi. Dikleşmem anlamayan rapten insanla yani. Farklı tarz müziklere bizimkiler kalın gelir. Dinle şimdi rapten bir makberim ben aslında partnerin. Kulaklarına tak beni, yol boyunca dinle beni ve afrodizyak ol kuzum. Bakmadan bir anda zoom, dudaklarına rap tozu. Baş tacım rap müzik bir maç bari rap müzik ki kaç tane rap müzikçi budadı böyle rap müziği. Yol boyunca dinle beni ve afrodizyak ol kuzum. Bakmadan bir anda su, dudaklarına rap tozu. Baş tacım rap müzik bir maç bari rap müzik ki kaç tane rap müzikçi budadı böyle rap müziği. Yol boyunca dinle beni ve afrodizyak ol kuzum. Bakmadan bir anda su, dudaklarına rap tozu. Tanınmak değil amacım anca müzik lan. Hip hop, graffiti, boogie, breakdance. Kanka olmasak da savunmak zorundayız. Rap müziği doğru tanıtmıyor çünkü hiçbir reklam. Saçla başla falan sakın beni sanma deli. Bu kültürün çapı hayat kadını kadar geniş. Bilmiyorsan bence sus, çünkü edilen her bir laf ilgilendirir homie seni veya beni. İyi gelir yani aç karnı al ya da birkaç kadına yine de beş vakit al. Yani yol boyunca dinle beni ve afrodizyak ol kuzum. Bakmadan bir anda zoom, dudaklarına rap tozu. Baş tacım rap müzik bir maç bari rap müzik ki kaç tane rap müzikçi budadı böyle rap müziği. Yol boyunca dinle beni ve afrodizyak ol kuzum. Bakmadan bir anda su, dudaklarına rap tozu. Baş tacım rap müzik bir maç bari rap müzik ki kaç tane rap müzikçi budadı böyle rap müziği. Yol boyunca dinle beni ve afrodizyak ol kuzum. Bakmadan bir anda su, dudaklarına rap tozu.